Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize merhaba. Kilo vermede üçüncü haftadayız. üçüncü hafta beslenme programımız nasıl olacak? Kural yine uyandığımız zaman bir bardak saf suyla bütün yemek borusunu temizliyoruz. Sonra uyurken düşmüş olan kan şekerini yükseltebilmek için dört adet daha fazla olması natural olan bu esmer olan kuru kayısıyla tüketiyoruz. Düşmüş olan kan şekerini yükseltiyoruz. İnsülin artışına karşı kapımızı kapıyoruz. yedi dokuz arası kesinlikle kahvaltı yapmadan asla dışarı çıkmak yok. iki porsiyon sert ezine peyniri ya da taze kaşar ya da başka bir peynir. Yine bir tane yumurta bulabilirseniz köy yumurtası, bulamazsanız marketten bir organik yumurta. Her sabah iki peynir bir yumurta kesinlikle oluyor. Sınırsız domates, salatalık, maydanoz, marul istediğiniz kadar yiyin, limon sıkın. Yine kalsiyumun daha etkin emilecek, metabolizma hızlandıracak dört beş tane zeytin. Zaman zaman zeytin yerine bir tatlı kaşığı sızma zeytinyağına bir çay kaşığı zerdeçalı karıştırın, metabolizmanız çok çok hızlı çalışacak. Bu bittikten sonra sütünüze yüzde elli yağlı süte bir tane şu çubuk tarçından koyun. Yine metabolizma hızlandıracak, kan şekerini ayarlamada da size etkin katkı sağlayacak. Yeşil ya da siyah çay, şuradaki zencefilimizden bir çay kaşığı koyun ya da toz olmazsa tanelerden bir tane koyduğunuz zaman metabolizma yine hızlanacak. on on bir arası ara öğün. Kesinlikle atlamıyoruz. Şöyle doğal ıhlamurlardan bir bardak yapın. Şeker koymadan için yanına da bir porsiyon meyve. Kocaman meyvesi yarısı, küçükse bir tane ya da taneler ise bir su bardağı dolusu meyve bizim bir porsiyonumuz. Öğle yemeği on iki on dört arası üç porsiyon ızgara et, üç köfte büyüklüğünde köfte, tavuk ya da balık olur. Sınırsız salata, çok az tuz, doğal tuz, Himalaya kaya tuzu, bir tatlı kaşığı sızma zeytinyağı, bir dilim organik tam buğday ekmek. Sabahleyin iki dilim ekmeği unuttuk. Onu da hemen parantez içerisinde söyleyeyim. Yine şöyle az yağlı light bir kutu yoğurt. dört temel besin grubu yan yana geliyor. on altı on yedi ikindimiz yine sınırsız domates salatalık, bir porsiyon peynir, iki tane kepekli etimek, yine bir porsiyon meyve. Akşam on sekiz yirmi arası kesinlikle akşam yemeğini tüketeceğiz. sekiz yemek kaşığı zeytinyağlı sebze, zeytinyağlı sebze yemeği, sekiz kaşık yine etli kuru fasulye ya da nohut, yine bir tatlı kaşığı sızma zeytinyağlı hazırlanmış sınırsız salata. Akşam ekmek yok çünkü kuru baklagil verdik. Yine yoğurdumuz gece yatmadan önce altı adet badem, bir tatlı kaşığı böyle hakiki organik bal, yine bir bardak su içiyoruz. Günde sekiz on iki bardak suyu içmek kaydıyla. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın genç defaktorlar.